Hani normalde algılayabileceğimiz belirli bir yavaşlık veya hız vardır ya, hani ne kadar hızlı konuşuruz anlaşılır anlaşılmaz diye. Ben bunu bir animede gördüm az önce. Ve 10 kat hızda konuşunca anlayamıyordu hani normal konuşurken. Çünkü hani yani böyle sinek vızıltısı gibi bir ses çıkıyordu. Ve çok çok yavaş konuşarak 10 kat hızlandırılmış halinde karşıdakinin onu anlayabilmesini sağladı. Ben de şimdi bunu denemeye çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Burası birazcık bayağı uzun sürecek. Ama deneyeceğim. Az önce bir denedim, başaramadım. Şimdi çok çok daha yavaş konuşarak deneyeceğim. Hadi bakalım. YouTube girişini yapacağım çünkü yani klasiktir. Hadi bakalım. P N Z Mer Ha Ba Lar Ar K Daş Lar. Şimdi daha uzun yapmayacağım. Çünkü hani zaten yeterince uzun oluyor. Ama bir de normalde bunu nasıl konuştuğumu düşünün. Şimdi bir de orayı bir 10 kat hızlandıralım, bakalım bu sefer olacak mı? Ve olmadı. <laughs> Peki anlaşılabilir olması için veya anlayabilmemiz için o yavaşlıkta bile konuşsak, hatta belki ben daha yavaş belki konuşayım veya siz daha yavaş konuşabilirsiniz, orası ayrı. Ama az önceki yavaşlıkta konuşsam o yavaşlığı maksimum ne kadar hızlı algılayabiliriz? Gelin bir de ona bakalım.
P N Z M H A L R.
Sanırım az çok zaten 5x'ten sonra bozulmaya yavaş yavaş başlıyor. Ama belki aranızda <laughs> gerçekten hani aklında onu yavaşlatıp da anlayacak olanlar vardır. Veya şu anda ne dediğimi bildiğim için anlıyor olabilirsiniz. Ama hani bilmeden birine gösterin mesela, ne diyor la bu falan gibi bir tepkisi olur eminim. Neden? Çünkü ben size ne dediğimi söyledim. Siz onu sürekli dinlediniz, dinlediniz. Artık ezberlediniz ne dediğimi. Ben de hani öyle yaptım. Lan ben bunu ezberledim. Ondan mı anlıyorum şu anda? Daha sonra bir hani başka bir şey diye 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 de dinledim. La bu sefer de o gibi gelmeye başladı. Hani kendi aklımda başka bir şey gibi diyorum. Mırıltıya benziyor çünkü. Hani mırıltı, anladınız mı? Hani ne aklınıza düşünürseniz onu duymaya başlıyorsunuz bir anda. Bu da böyle bir video oldu. Hani deney videosu. Şahsen ben merak ettiğim için yaptım. Yani siz de bir deneyin. Bakalım siz ne kadar anlayabileceksiniz.
O zaman şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.